Kıymetli bir hoca efendinin hanımı geçimsiz bir hanımmış. Hatta herkes onun bu geçimsiz haline şahit olur. Zaman zaman hoca efendiye şöyle derlermiş. Hocam size hanım mı yok? Bu hanımı gönderseniz babasının evine başka türlü akıllanacağı yok. Onu gönderin, onun yerine size seve seve hizmet edecek daha güzel ahlaklı birisini size bulalım der, ona teminat verirlermiş. Ben de biliyorum bu hanımı babasının evine göndermeyi. Ancak yarın Rabbimin huzuruna varacağım. Rabbimin huzuruna gittiğimde yazıklar olsun sana. Benim hatırım için bir hanımı idare edemedin. Allah bana hesap sorarsa Cenab-ı Hakk'a verecek cevabım olmaz diyerek hanımının eksikliklerini görmezden gelmiş ve son nefese kadar ona sabretmiştir.